Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maymun oynuyoruz. Hadi başladık.
İsimlerimiz Turgut, Tuna, Mercan.
Gut, Turan, Mercan. Ha. Ha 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 ha. Oh, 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 oh. Oynamak istiyorsan katıl. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Sanırım bir şey oynamayacaksın, değil mi? Oh, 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 ha, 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 ha. Oynayabilirsiniz benim. Oynayabilirsiniz, ben izin veriyorum abi. Abi oynasın.
Ha, senin mi o?
Oh, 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 oh. Aa! Biri beni çözsün.
Maymun. Oğlum yuvarlaktan.
Aa! Aa!
Muz vereyim mi sana muz? Muz vereyim mi muz? İthal muz var, ithal.
Ha, yerli muz.
Yerli muz var, var. Al muz. Muz seçiyor, muz seçiyor. Attım. Muz. Muz. Allah Allah, muz ne? Arari.
Ee.
Sağ.
Elleri buz gibi ama.
Can. Can, ayakkabım ne oldu? Ayakkabım kamerada çıktı. Arkadaşlar, Arda bize ebe yapmıyor.
Ha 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 ha. Hu ha ha. Hu ha ha. Ne istersin hu ha ha? Ne istersin?
Arda
Ne istiyorsun Öykü?
Bize ebe yapmıyor.
Hu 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 hu. Hu ha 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 ha.
Abi sana dislike atacağım. Bize ebe yapmıyorsun. Arda abi sana dislike atacağım. Kanalını çalacağım. Dislike atacağım.
Canın sağ olsun. Zaten onun için yapmıyorum. Bir daha açarım.
Yapmıyorsun. Ne?
Abi ama ben altımızdayım. Arda sen bizi eve yap. Biz de senin kanalına like atarız. Arkadaşlar, Arda abi kocaman çocuk ama kayıyor. Arda abi, sen bizi ebelersen biz senin kanalına abone olacağız.
Ha, ha, ho, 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 ho.
Arda abi.
Ho, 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 ho.
Hayır. Arda abi devam.
Ho, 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 ho. Oyun oynuyoruz oyun. O yüzden sana baktım.
Arda abi döndüm, devam. Где Ясмин? Смотри, где Ясмин. Arda abi. Ariana. Ariana. Смотри, где, смотри, где Ясмин. Вот Ariana.
Hadi gelin siz de bize katılın. Bir şey olmaz, gel. Hep beraber oynayın bir kere siz de. İyi, tamam tamam, gelmeyin gelmeyin.
Arda.
Hu, ha, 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 ha. Kulağın mı ağrıyor? İyi misin? Var mı bir isteğin? Geçmiş olsun bu arada.
Boz. Boz.
Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun Öykü?
Arda abi, ayağının altındayım.
Дядя, дядя. Дядя, смотри. Ариан, тут же дядя, смотри, дядя. Видишь?
Tamam tamam. Bize ebe yapmazsa kanalına dislike. Abone de ol.
Daha ebe olmaz için erken.
Ne?
He.
Olamayız.
Ha, tamam ol hadi ol. Olabilecek mi? Dene gel.
Hadi.
Gel denesin denesin. Yapabilecek mi dene.
Ne yapacağız?
Ha, gözü kapalı ebe olacakmış. Hadi dene. Bir daha deneyelim. Gözünü açtın mı bakacağım.
Bak. Ya bir yere çarpacağım diye korkuyorum yoksa. Bak gözün acıyor işte, ben biliyorum.
Hayatı arayabilir misin hayatı?
O hayatı yoktu, oyun oynayacağım mı?
Arda abi hayatın numarası varsa arayabilir misin?
Ararım 2 dakika hemen mi?
Evet şimdi.
Acil mi?
Acil.
Çok mu? Bekleyemez misin?
Çok çok. Çok acil.
Ne oldu ki?
Ya Arda biz gideceğiz hani gelsin oynayalım.
O gelemez şimdi bu saatte, eve gitti o.
Niye?
Saat 8 oldu çünkü.
Niye gelemez?
Gelemez o.
Annesi mi kızıyor?
Evet bir dakika. Bir dakika, var mıydı başka isteğiniz? Görüşürüz yine gelen. Numaramı vereyim. Ha, numaramı vereyim. <laughs> Kitap lazım mı? Oh, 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 oh. Sizi bu kadar sevmesem yine uğraşmam da. Yemin ediyorum. Sevgiden işte. Öğretmenler bile bu kadar sevmiyordur. Gerçekten ya. Esma bir dakika mola. Bir dakika.